Öncelikle şunu söyleyerek başlamak isterim. Büyüme eleştirisi yönü doğru olan ve haklı bir tartışma. Büyüme takıntılı küresel kapitalizm dünyayı birçok açıdan korkunç bir noktaya getirmiş durumda. Bunun görünümlerini hem kendi coğrafyamızda hem de dünyada birçok örnekte izleyebiliyoruz. Türkiye için söyleyecek olursak ekolojik yıkım alıp başını gitmiş durumda son 10 yıllarda. Bunun da arka planında yatan şey HES'ler, maden inşaatları gibi kalkınmanın, ekonomik kalkınmanın baş tacı ettiği projeler. Bir yandan da etrafındaki su havzalarını yutarak büyüyen kentler. Bunu görüyoruz ekolojik yıkımın arka planında. Dünya ölçeğinde baktığımızda da örneğin yağmur ormanları tarım kapitalizminin ve enerji şirketlerinin saldırısı altında ve bu yüzden hızla yok oluyor. Ve bütün bunların sonucunda da her an daha gerisi dönüşsüz bir noktaya gelmekte olan küresel iklim değişikliğini yaşıyoruz. Büyüme eleştirisinin en çarpıcı örneklerinden bir tanesini Greta Thunberg'in geçen yıl Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmada rastlamıştım. Eylül 2019'da yaptığı konuşmada şöyle diyordu Greta. İnsanlar acı çekiyor, insanlar ölüyor, tüm ekosistem çöküyor, bir kitlesel yok oluşun başlangıcındayız ve hala tek konuştuğunuz şey para ve sonsuz ekonomik büyüme masalları. Buna nasıl cüret edersiniz? Bu keskin eleştirinin arkasında tabii çıplak bir gerçek yatıyor. Kapitalizm dünyamızı uçuruma doğru son hızla sürüklüyor. Birçok olgudan bunu görüyoruz aslında. Ve bunun da arka planında şu anki sistemden çıkarı olan bir avuç kapitalist var. Ancak bu yok oluşun bedelinde dünyadaki milyarlarca insan ödemek durumunda. Biz büyüme eleştirisini bildiğimiz haliyle 1970'li yıllardan itibaren aslında rastlıyoruz. Ancak bu büyüme eleştirisinin ve büyüme etrafındaki literatürün oldukça geniş bir arka planı var. Uzunca bir tarihsel döneme yayılan ve farklı kaynaklardan beslenen bir eleştiri, büyüme eleştirisi. İlk rastladığımız örneklerden bir tanesi Thomas Robert Malthus'un 1798 yılında yazdığı kitapta nüfus artışı ile ilgili ifade ettiği çekinceler. Malthus öz itibariyle şunu söylüyor, nüfus artışının büyük felaketleri tetikleyeceğini ileri sürüyor. Burada da dayandığı temel şey şu, önerme şu, dünya nüfusu üstel bir şekilde artıyor. Ancak tarım alanları ve yani gıdayı elde ettiğimiz ekonomik birimler çizgisel bir şekilde artıyor. Dolayısıyla bu aradaki giderek büyüyen açı farkının kaçınılmaz bir şekilde felaketleri getireceğini öne sürüyor Malthus.
Ancak bu Malthus'un eleştirisi soldan bir yerden yapılan bir eleştiri değil aslında. Tam aksine Malthus Fransız devriminin ardından özgürlük, eşitlik ve kaynaklara eşit erişim gibi talepleri ifade eden İngiltere'deki İngiliz radikallerine karşı kaleme alıyor bu eleştirisini ve bu kitabını. Dolayısıyla daha çok insanın kaynaklara erişime sahip olmasının büyük yıkımları tetikleyeceğini aslında öne sürüyor ve bu anlamda da döneminde hem Marx'ın hem Engels'in hem birçok diğer sol figürlerin ağır eleştirisine tabi kalıyor Malthus'un bu eleştirileri. Kararlı durum ekonomisiyle ilgili birçok liberal yazarın 18. ve 19. yüzyılda yazdığı metinler var ki onlara birazdan geleceğim. Bizim bildiğimiz anlamdaki büyüme eleştirisi ise 1970'li yıllardan itibaren gündemimize girdi demiştim. Burada da en önemli yayınlardan bir tanesi olarak 1972 yılında yayınlanan Club of Rome'un yayınladığı Büyümenin Limitleri başlıklı raporu ifade etmek gerekir. Club of Rome 1968'de kuruluyor yanılmıyorsam. Bir dizi hükümet temsilcisinin, sivil toplum örgütü temsilcisinin, bilim insanlarının ve buna benzer kesimlerden gelen insanların oluşturduğu bir sivil toplum oluşumu Club of Rome. Ve MIT'den bir dizi bilim insanından büyümenin limitleri üzerine bir çalışma yapmasını istiyorlar. Ve bu çalışmada MIT'den Jay Forrester'ın bir modeline dayanıyor. Ve bu bir ekonomik, bir matematiksel simülasyona dayanan, bilgisayar simülasyonuna dayanan bir model. Nüfus artışı, gıda üretimi, endüstrileşme, kirlenme ve yenilenebilir olmayan doğal kaynakların tüketimi gibi 5 temel değişken üzerinden bir model oluşturuyor bu bilim insanları ve geldikleri temel sonuç da şu özünde: sınırlı kaynaklara sahip olan dünyanın bu nüfus artışıyla birlikte bir sınıra dayanacağını öne sürüyorlar ve dolayısıyla büyümenin limitleri olduğunu ve bu limitlere uymak durumunda olduğumuzu rapor özünde ifade ediyor. Tabii ki bu raporun aynı zamanda arka planında olan şeylerden bir tanesi döneminde işte petrolün peak noktaya, petrol üretiminin pik noktaya gelecek olması, sürdürülebilir olmayan üretimin verdiği zararlar gibi bir dizi başka faktör daha var ve 1960'ların sonu ve 70'lerle beraber kapitalizmin İkinci Dünya Savaşı sonrası büyüme trendinin aslında sona eriyor olması da bir yanıyla var. Ve bu anlamda da çok popüler olan bir yayın Büyümenin Limitleri raporu. 30 milyondan fazla kopyası satılıyor bugüne kadar. Ve dolayısıyla özünde de dediğim gibi dünyanın taşıma kapasitesiyle uyumlu bir küresel denge düzeyine gelmesi gerektiği tezini öne sürüyor. Büyümenin Sınırları raporu bir dizi önemli çalışmaya referans veriyor. Bunlardan bir tanesi Malthus'un az önce bahsettiğim yayını. Bir başka çalışma referans verilen John Stuart Mill'in Politik Ekonominin Prensipleri başlıklı 1871 tarihli kitabı. Bir başka referans da Herman Daly'nin 1971 tarihli Kararlı Durum Ekonomisine Doğru başlıklı çalışması. John Stuart Mill'in bu kitabı aslında iktisat tarihi açısından oldukça önemli bir kitap ve çok bilinen bir kitap, Politik Ekonomi Prensipleri. John Stuart Mill bu kitapta klasik liberal bir iktisatçı olarak Adam Smith'ten devraldığı düşünceleri kendi mantıksal sınırlarına götürüyor. Ve savunduğu şey de şu: varlıklı bir millet büyüme patikasında kaçınılmaz olarak bir denge seviyesine varacaktır. Böyle düşünmesinin de sebebi klasik bir iktisatçı olduğu için pazar ekonomilerinin kendiliğinden kaynakların etkin dağılımı ve tam istihdamı yaratacağı varsayımı. Dolayısıyla toplumsal refah bu şekilde maksimum seviyeye gelecektir ve bir aşamada kendi sınırlarına dayanıp belli bir kararlı dengeye doğru yavaş yavaş yaklaşacaktır. John Stuart Mill'e göre kararlı durum ekonomisi ilerici devletlerin temel amaçlarından bir tanesi olmalı. Ve Mill aynı zamanda kararlı durum ekonomisinin sadece ekonomik büyüme ve teknik inovasyonlar yoluyla değil, aynı zamanda adil kurumlar ve entelektüel keşiflerle tüm insanlığın yararına olacak şekilde hayata geçeceğini öngörüyor. Mill'in yaşadığı dönemden bugüne kadar gelen yaklaşık 150 yıllık zaman diliminde bu öngörülerin hiçbirinin hayata geçmediğini görüyoruz. Zenginliğin giderek artmış olmasına rağmen. Bunun da çok temel sebebi aslında şu: Mill'in dayandığı öngörüler yanlış. Yani pazar ekonomileri toplumsal refahı maksimize eden, kaynakların etkin dağılımını yaratan ekonomik modeller değil. Dolayısıyla böyle olmadığı için de toplumu sürekli krizlere sürükleyen bir ekonomik yapı olduğu için de ve aynı zamanda birikim ve rekabet olgularına dayanan bir ekonomik sistem olduğu için de doğal olarak bir denge durumuna değil, bir dengesizlik durumuna doğru yakınsıyor kapitalizm uzun vadede.
Bir diğer raporun örnek verdiği yazar da Herman Daly. Herman Daly 1970'li yıllardan itibaren hem kararlı durum ekonomisinin hem de ekolojik ekonominin en bilinen yazarlarından bir tanesi. Ve şunu öne sürüyor çok temelde Herman Daly yayınlarında. Sürdürülebilir bir gezegen ancak ekonomik büyümenin durdurulmasıyla mümkün olabilir. Daly kararlı durum ekonomisinin sabit bir nüfusa sahip, sabit bir sermaye stoğu olan, ekolojik sistemlerin absorbe edip dönüştürebileceği kadar az fiziksel üretim yapan bir ekonomik sistem olarak tanımlanması gerektiğini ifade ediyor. Dolayısıyla Daly'nin söylediği şey aslında ekolojik limitler çerçevesinde yapılan bir üretim ile bu büyümeden kaynaklı sorunların çözülebileceği öngörüsü. Dolayısıyla bu tartıştığımız anlamda küçülme teorisinin arka planında yatan temel fikir esas olarak bu. Daly'nin öne sürdüğü bu ekonomik sistem aslında kapitalizmin sıkı bir regülasyona tabi tutulmasına da dayanıyor. Bu da ilk planda Daly'nin kendi anlattığı çerçevede öncelikle doğal sermaye ve diğer sermayenin birbirinden net olarak ayrılmasıyla mümkün olabilir. Böyle bu ayrım sayesinde bir ekonomik faaliyet yarattığı faydadan daha çok doğal sermayede yıkım yaratıyorsa onun ekonomik olmadığı ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla ekonomik olmayan bu tarzdaki faaliyetlerde eğer doğal sermaye doğru bir şekilde tanımlanırsa duracaktır. Dolayısıyla ilk planda bu doğal sermaye ve diğer sermaye arasındaki ayrım Daly'nin fikirlerini anlamak için çok temel bir noktada duruyor. Daly'nin bir başka bir dizi önerisi daha var. Örneğin bunlardan bir tanesi ürünlerin dayanıklılığının arttırılması. Ancak ürünlerin dayanıklılığı arttırılırsa bu Daly'nin bahsettiği ekolojinin kaldırma seviyesi çerçevesinde bir üretim yapmak mümkün olabilir. Dolayısıyla bunun sağlanması gerekiyor. Yani bir ürünün üretilme oranı ile eskimiş ürünlerin doğaya karışma oranı birbirine eşit olmalı. Daly aynı zamanda fiziksel ürünler sabit seviyede kalsa da gayri safi milli hasılada verimlilik ve fiziksel olmayan ürünlerdeki gelişmeler sayesinde yine de bir artış sağlanabileceğini ifade ediyor. Bir dizi başka düzenleme önerisi daha var Daly'nin. Finans, ticaret ve vergi sistemleri gibi alanlarda sürdürülebilir ekonomiyi sağlayabilmek için.
Ancak Dalin'in üzerinde durmadığı temel şey bu küçülme ekonomisine ya da kararlı durum ekonomisine geçişin nasıl olacağı. Onun temel olarak üzerinde durduğu şey, yani çok genel makro seviyede işte bir dizi devlet düzenlemesiyle bu gelişmelerin sağlanabileceği ve ama bunun nasıl o noktaya geleceğimizle ilgili çok ettiği bir laf yok Herman Dalin'in. Küçülme yanlılarıyla sosyalistleri birbirinden ayrıştıran temel şey de bu. Küçülme teorisi bize kapitalizm büyümeden de var olabilir diyor. Sosyalist teori ise büyümenin kapitalizmin içsel bir unsuru olduğunu öne sürüyor. Küçülme ile ilgili çeşitli Marksistlerin yazdığı birçok makale var diyebiliriz. Burada benim değinmek istediğim 2010 yılında yayınlanmış olan Richard Smith'in Büyümenin mi Kapitalizmin mi Ötesinde başlıklı makalesi. Bu makalede Richard Smith kapitalizm üretici güçleri geliştirmeden, daha çok pazar elde etmeden ve daha çok kaynak tüketmeden var olamaz diyor. Ve bunu derken de dayandığı şey Marx'ın kapitalist üretim modelini analiz ederken vardığı sonuçlar. Richard Smith büyümeyen kapitalizm mümkün değildir derken bunu 3 tane temel gerekçe öne sürüyor. Birincisi, kapitalistler üretim sürecinde emeği giderek daha fazla uzmanlaştırıyorlar. Daha fazla birikim elde etmek için ister istemez emeğe daha çok yatırım yapıyorlar. Yani değişen sermayeyi giderek geliştiriyorlar. Ve bu süreç ister istemez üretkenliği artırıyor ve üretim bantlarındaki ürün sayısı artıyor. Bir diğer faktör ise yine daha çok birikim elde etmek için teknolojiye ve inovasyona daha çok yatırım yapmak durumunda kapitalistler. Ve bunun için de daha fazla pazar payı için mücadeleye girmek zorundalar. Daha fazla pazar payı elde ederek ancak daha fazla birikim elde edebilirler ve ancak bu sayede teknolojiye ve inovasyona yatırım yapabilirler. Dolayısıyla bu da pazardaki fiziksel ürünleri sayısını arttırmayı gerektiriyor. Bir üçüncü faktör ise belirli bir büyüklüğün üzerindeki bütün şirketlerde yatırımcıların ve ortakların şirket yöneticileri üzerinde uyguladıkları daha fazla kar baskısı. Bunu birçok belli büyüklüğün üzerindeki şirkette görebiliyoruz. Eğer kazara bir şirketin karlarında düşüş olursa başta üst düzey yöneticiler olmak üzere geniş bir çalışan kesim hemen hemen otomatik olarak anında işlerinden oluyor. Dolayısıyla şirketlerde kimse bu sonuçla karşılaşmak istemediği için büyümenin sınırları giderek daha fazla zorlanıyor. Ekolojik ekonomi cephesindeki yazarların ise öne sürdüğü şey şu: fiziksel ürün artışı olmadan da bir firma kendi ekonomisini büyütebilir. Bunun da iki yolla yapılabileceği öne sürülüyor.
A, bir ürünün kalitesi artırılabilir ve bu sayede ürünün fiyatı artırılabilir. B, bir ürünün verimliliği arttırılabilir ve bu sayede fiyatı sabitken maliyeti düşürülebilir. Ve bu iki yoldan her biriyle bir firma kendi karlılığını fiziksel ürün sayısını artırmadan da artırabilir. Ancak burada eğer bu gelişmeleri makro düzeye çıkartırsak şöyle bir olguya varıyoruz. Her iki durumda da talep eksikliğiyle karşılaşılacaktır. Çünkü diğer faktörler sabit olmak koşuluyla eğer bir ürünlerin fiyatları artmaya başlarsa peki bu durumda hani bu ürünlerin talebi nasıl oluşacak? Dolayısıyla talep bu artan fiyat seviyesini karşılayamayacağı için bir eksik taleple karşılaşılacak. İkinci durumda da aslında aynı şey var. Bir firma girdi maliyetlerini azaltıyor. Bir ürünü elde etmek için kullandığı girdileri azaltıyor. Örneğin bu başka firmalardan çektiği malların azaltılması olabilir. Ve yine bu da yine makro seviyeye bunu çıkarttığımızda bir talep eksikliğini getirecek bir faktör. Dolayısıyla şuna geliyoruz. Firmaların karlılıklarını sürdürmesi piyasalara daha fazla fiziksel ürün sunmalarına bağlı. Bir de işin şu boyutu var. Büyümeyen, küçülen bir kapitalizm ancak büyümeyen ve küçülen firmalar aracılığıyla sağlanabilir. Fakat büyümemenin, küçülmenin adı içinde bulunduğumuz kapitalist toplumda durgunluk ve ekonomik kriz olarak adlandırılıyor. Bu durum ise kâr etmeyen üretim yapılarının, yani şirketlerin iflas etmesi, yani bu yapıların, bu ekonomik birimlerin ortadan kaldırılması sonucunu yaratıyor. 2008 krizi örneğin bu böyle bir süreçte. Türkiye için söylersek 2001 krizi böyle bir süreçte. Şu an içinden geçtiğimiz durgunluk süreci yine buna benzer bir süreç. Küçülmeyi tartışırken akılda tutmak gereken şeylerden bir tanesi de şu. Kapitalizm bugüne kadar birikim sürecinin önünde engel teşkil eden bütün ekolojik sorunlarını uzun vadede çözmeyi başardı. David Harvey bunu şöyle açıklıyor. Doğa gerçekte sermaye birikimi ve dolaşımı süreçlerinin içsel bir parçasıdır. Dolayısıyla madde yaratılamaz ama yapısı verimliliği artırılacak şekilde değiştirilebilir. Örneğin tarımsal süreçlerde bunu görebiliyoruz. Tarımsal süreçlerde birikimi arttırmanın temel yolu doğal süreçlere müdahale etmektir. Bunun için de örneğin tohumunuzun verimliliğini arttıracak çalışmalar yapabilirsiniz. Bir aşamadan sonra GDO'lu tohumları devreye sokabilirsiniz. Buna benzer müdahalelerle tarımsal ürünü arttırmak mümkün olabilir. Ve bu anlamda ekolojik sorunu çözmek, birikim sürecinin önündeki bu ekolojik sorunu çözmek mümkün olabilir. Harvey'in dile getirdiği bir başka şey de çevresel sorunların bugün sermayenin önemli bir iş kolu haline gelmiş olması. Dolayısıyla bu çevre sorunlarının çözülmesi de aynı zamanda sermaye birikim süreçlerinin bir parçası şu anda. Bir başka faktör ise şu, çevre faciaları yaşansa bile bu durum felaket kapitalizmi için yeni kar fırsatları doğuruyor. Felaket yaşanması demek büyük bir yıkım anlamına geliyor ve bu yıkımın giderilmesi yine büyük bir üretim faaliyetiyle ancak mümkün olabiliyor ve dolayısıyla felaketin kendisi bile kapitalizmin birikim süreçlerine fayda sağlayan bir süreç haline gelebiliyor. Konuyu şuraya bağlayarak toparlamak istiyorum. Büyüme tartışmasını bence getirmemiz gereken yer bu işin sınıfsal boyutu. Kapitalizm içinde büyüme niçin var? Büyüyen kim? Ve küçülmesi gereken kim? Öncelikle bunlara bir bakmamız lazım. Küçülme derken asgari ücretle yaşamaya çalışan dar gelirlilerin tüketimlerini mi küçülteceğiz? Yoksa hayal edemeyeceğimiz zenginliklerin tepesinde olan ve lüks tüketim içerisinde yüzen bir avuç burjuvanın tüketimini mi küçülteceğiz? Bunların ikisi bence aynı kefede değerlendirilemez. İngiltere merkezli Uluslararası Yardım Kuruluşu Oxfam bu yıl gelir adaletsizliği ile ilgili bir rapor açıkladı ve bu rapor çok çarpıcı verilerle dolu. Rapora göre dünyanın en zengin %1'lik kesiminin serveti 6.9 milyar insanın servetinin iki katından fazlasına denk. Dünyanın en zengin kişisi olan Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un toplam serveti 116,4 milyar dolar seviyesinde. En zengin ikinci kişi ise 116 milyar dolarlık bir servete sahip. En zengin 2153 kişinin elinde bulunan servet 4.6 milyar kişinin toplam servetinden daha fazla. Dolayısıyla odaklanmamız gereken şey bu adaletsizlik ve bu adaletsizliği yaratan kapitalist birikim mekanizmasının kendisi. Elbette biz de mütevazi hayatlar yaşayalım. Buna hiçbir itirazım yok. Ancak bu çarpık birikim mekanizmasını tarihin çöplüğüne göndermeden iklim krizini ve ekolojik krizi çözmek adına alabileceğimiz pek bir yol bulunmuyor.